Herkese merhaba. İsviçre Günlükleri Sizden Gelenler bölümünün ikinci kısmındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu video geçen videonun tabii ki devamı niteliğinde. Yine aynı yerdeyim. Sizden gelen yorumlara, görüşlere ve sorduğunuz sorulara cevap vermek üzere karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu kısma ilk bölümdeki giriş kısmını koymak istiyorum tekrardan çünkü bence önemli. Onu izledikten sonra sorulara geçelim. Yorum ve sorularınıza geçmeden önce değinmem gereken önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bence değinmeliyim çünkü İsviçre'ye yerleşme konusundaki mesajların, yorumların yüzde doksanında benzer sıkıntıları görüyorum. Bence çoğumuz İsviçre'ye iş yoluyla yerleşmenin ne kadar zor olduğunun pek farkında değil. Az sonra zaten sizler de göreceksiniz gelen yorumları. İsviçre'ye gelmek istiyorum ama işte beni asıl düşündüren şey ya gelirsem yapamazsam ya işte birkaç zorluk çıkarsa ve üstünden gelemezsem şeklinde oluyor hep. <laughs> Yani dert edeceğiniz şey bu olsun yani, öyle söyleyeyim size. Hele bir gelin de ondan sonra yani bunlar son raddede kalıyor. Önemli olan gelebilmek. O yüzden bu konulara, sorulara ufak ufak değineceğiz. Evet, geri döndüğümüze göre hadi bakalım başlayalım sorulara, yorumlara. Osman Öcalan V yedi P demiş ki: hocam ben meslek lisesinden mezunum. Bölümüm elektrik tesisatı ve işe dair bilgim pek yok. Ben gitsem inşaatta veya elektrik üzerine bir şeye gitsem nasıl olur? Rica ederim söyler misiniz demiş. Yani az önceki giriş videosunu bu yüzden izlettim tekrardan. Meslek lisesi elektrik bölümünden mezun ama işe dair pek bir fikri yok. Diyor ki işte elektrik ya da inşaat üzerine bir yere gitsem. Yani şimdi hayat bin dokuz yüz seksen beşte çekilen Gurbetçi Şaban gibi bir hayat değil maalesef artık. Hani ben gideyim inşaata sıfırdan bir şeye başlayayım. Maalesef o şekilde işlemiyor. Ama işleyen yerler vardır. Bu şekilde gidip iş bulabilirsiniz belki. Ama İsviçre bunlardan biri kesinlikle değil. İsviçre'nin ilk videoda da bahsettim. Çok fazla kriteri var. Sizin B iki C bir diliniz olsa dahi gelişiniz zor olabiliyor. Çünkü bundan Selin'le de bahsettik. Yani İsviçre'de bir yer sizi istese bunu bir kere sizden önce İsviçre'ye kanıtlamak zorunda. Yani ben bu şu mesleğe sahip insanı bu sebeple ben almak istiyorum dediğinde bunu gerçekten kanıtlayabiliyor olması lazım. Çünkü İsviçre soruyor. Diyor ki benim yerel vatandaşımdan haricen, yani benim yerel vatandaşımın yapamadığı neyi yapabiliyor ki bu adam, sen bunu buraya istiyorsun diyor. Yani süreç çok uzayabiliyor yani gerçekten de. O yüzden size daha sıra gelmedi bakın. Yani sizi isteyen yer bunu kanıtlamak zorunda. Sonra sizin olaylarınız falan başlıyor. Yani gerçekten çok uzun süreç. Kendinizi bir noktaya kadar kanıtlamış olmanız lazım. Ee, az önce fırıncı sorusunda ilk bölümde nasıldı? Beyefendi Hamburg'da yaşıyordu. Dili vardı. Zaten halihazırda çalışıyordu falan filan. Yani bir, bir altyapısı vardı. Türkiye'den İs- İsviçre'ye on tane merdiven basamağı var diyelim. Beyefendi zaten tırmanmış yediye kadar. Onun İsviçre'ye geçmesi için birkaç adım daha atması gerekiyor. Birinci kattan on basamak birden İsviçre katına atlayabilir misin? Yani teknik olarak çıkabilir misiniz zemin kattan birinci kata tek adımda? Çıkamazsınız. Çok zor gerçekten. O yüzden bu yorumu alıyorum. Yani Osman Bey, özür dilerim. Belki hayalleriniz yıkılacak ama Gerçekçi bir hayal değil bu. Yani değil. Üzgünüm ama değil yani. Umarım kendinizi bazı konularda geliştirirsiniz. Yurt dışı adımını başka şehirlere, başka başka ülkelere atarsınız ve sonradan İsviçre kapılarını zorlamaya başlarsınız. Yani en gerçekçisi bu. Diğeri hayal değil, hayalcilik oluyor. Yani ikisi çok farklı şeyler bence. Bu yüzden böyle düşünceleri olanlara da bu cümleleri yani çok net kuruyorum artık. Daha önce biraz daha böyle naif, naif de değil de yumuşak yumuşak anlatmaya çalışıyordum. Ama belli ki hani net bir şekilde çizmek gerekiyor altını. Ben de böyle yapıyorum. Üzüyorsam da kusura bakmayın diyelim ve bir sonraki yoruma geçelim. Giray Dadasroğlu altmış beş sıfır sekiz. Ne kadar güzel oturuyorsun. Bayan senden edepli oturuyor demiş. Yani e, bunu Selin'le yaptığımız muhabbette ben bacak bacak üstüne atmış şekilde konuşuyorum onunla. Onun altına yazmış. Demiş ki bayan demiş edepli oturuyor demiş. Yani ben oturuş şeklime dair burada herhangi bir cevap vermeyeceğim. Çünkü Giray sana ne yani sana ne? Ona o kısma takılmıyorum. Ben bayan kısmına takılıyorum. Ya şu bayanınız batsın be kardeşim ya. Yani kadındır ya bu. Bayan değil. Şuna bir kadın deyin öncelikle. Ya ikincisi de kadınlara yüklediğiniz şu aman edepli olsun aman şöyle yani bir bu tek tipleştirme bir bir kabın içine sokmayı bırakın artık kadınları ya. Bir salın ya kadınları artık. Kadın da edepli oturmak falan zorunda değil ha. İstediği gibi de oturur. Bağdaş kurup da oturabilirdi Selin. Kendini bu şekilde belki de öyle rahat hissediyor. Bunu ne siz sorgulayabilirsiniz ne ben. Kimse sorgulayamaz abi. Kadınları rahat bırakın artık ya. Bunu demek istiyorum. Selin nasıl istediyse öyle oturmuştur. Ben de nasıl istiyorsam öyle oturuyorum. Senin işin değil Giray. Bıktık gerçekten sizden. Hadi bakalım bir sonraki yoruma geçelim. Has doksan dokuz demiş ki merhaba, madem bisiklet kullanıcısınız, bisiklete takılan stabilizer kullanıp canlı yayınlar açmayı düşünür müsünüz? Hem siz editle uğraşmazsınız ve kanala faydası olur hem de biz de kaliteli uzun videolar izlemiş oluruz. Video için teşekkürler demiş. Ben de yorumun için teşekkür ederim. Has. Aslında benzer şekilde yaptığım bir video serisi kanalda var. Ben de çok severek yaptım aslında ama maalesef pek sevilmedi gibi duruyor. Çünkü izlenmeleri çok düşük. Öyle olunca ben de bıraktım. Yani izlenme kaygısından değil ama yani herhangi bir yorum da gelmedi, beğeniyoruz falan da gelmedi. Böyle çok arafta kaldı maalesef. O yüzden ben de devamını getirmedim açıkçası. Onun yerine gidip geziyorum falan. Ama kanalda bulabilirsiniz, öyle e, videolar var. Bir dönem yapıldı ve bitti, geçti gitti diyelim. Ve bir sonraki yoruma geçelim. Evet, Oğuzhan Dağcı on beş altmış bir demiş ki hak hukuk var, neye göre kime göre? Ben Solothurn'da yaşıyorum. Yani İsviçre'nin bir kantonunda yaşıyor. Ve yıllardır çevremdeki insanlar olsun kendim de dair polis, sigorta, Krankenkasse gibi şirketler karşısında hiç haklı olmadık. Bu bayan demiş neyin kafasını yaşıyorsa içiyorsa bize de yollasın, biz de içip biz de o kafada yaşayalım demiş. Bunu Selin'le olan e, videomuzdan kanala koyduğum bir short video üzerine yapmış. Yine bir bayancı geldi. Yine bir bayan vakası maalesef. Üstelik bu bayan diyor. Yani içinde küçümseme var, değersizleştirme var, ne ararsanız var yani. <clears throat> Bu bayan şeklinde hitap eden birinin hayatta herhangi bir argümanda zaten haklı olmasını beklemek güç. Bunu yorum olarak altıda yazmıştım zaten. Burada da ifade etmek istedim. Hak, hukuk kime göre, neye göre, işte biz her şeyde bugüne kadar haksız olduk İsviçre'de diyor. Ya yine dönüp dolaşıp oraya geliyor işte. Bu bayan diye hitap eden bir insan muhtemelen haksızdır.
Çok da irdelememek lazım. Bir başka vaka. Esat Özel falan filan. Demiş ki boşuna milleti ümitlendir. Tarım ve turizm, T M Almanlar doldu. İsviçre Avrupa ülkesi değil ama çirkin Almanlar, hırsız Polonyalı, Bulgar, Romen, ne kadar çingene varsa doldu buraya. İsviçre'de yaşadığını düşünüyorum. Türkiye'den de gelen kaç kişi Almanca, İngilizce konuşur? Berbat bir yazı. Yani içerik zaten ayrı berbat, yazı ayrı berbat. İngilizce konuşur Alman varken ana dili zaten Türk alsın adam. Sonra bankacılık, saat sektörü, tarım, turizm falan böyle klavyeye kör gözüyle basmış gibi. Schengen vizesi alamayan Türklere siz mi iş bulacaksınız? Boşuna millete hayal dağıtma. kırk yıldır Avrupa'dayım. Yine Avrupacı geldi kırk yıldır. yirmi yıldır Avrupa'dayım, kırk yıldır Avrupa'dayım. Geldi yine. Bir de sonuna Almanca bir şeyler yazmış. Gerçekten hiç umurumuzda olmayan bir Almanca kelime, cümle pardon. Yani e, bir kere insanları boşuna ümitlendirecek herhangi bir şeyden bahsetmiyorum. Olabildiğince hatta sert şekilde, gerçekçi diyebileceğimiz tavırda takılıyorum cevaplarda. Daha ne diyebilirim? Hayal dağıtmak benim işim değil. Yapmaya çalıştığım şey asla bu değil. Aksine makul yollardan ve gerçek zorluklardan bahsediyorum hep. Ama şunu da söylemek lazım. Arada birkaç cümle de olsa doğru söylediği şeyler var. Mesela diyor ki Türkiye'den gelen kaç kişi Almanca, İngilizce konuşur? İsviçreli yerel varken, işte ana dili Almanca olan varken Türk'ü niye kim işe alsın diyor. E, bu soruyu ben hep bana yazanlara da söylüyorum. Yani bulmanız gereken, cevaplamanız gereken şey bu. Gerçekten de. Burada yerel bir İsviçreli varken onu değil de sizi niye işe alsınlar? Yani bu, bu gerçekten sorulması gereken bir soru ve cevabını bulmanız da gereken bir soru. Ben size burada elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Cevapları vermeye çalışıyorum. Gerisi size kalmış. Ama siz kendinize ne olur bunu sorun. Bir İsviçreli yerine neden beni alsınlar? Bu sorunun cevabını bulduğunuz zaman altyapınızı da ona göre kurar, inşa edersiniz diye düşünüyorum. Benim amacım burada nacizane yol göstermek yani. Gerisine ben karışamam falan filan. Bir cümlede haklıymış yani. Geri kalan da bomboş gerçekten. O yüzden bir sonraki yoruma ya da soruya geçebiliriz. Jadabay demiş ki İsviçre'ye tatil planımız var inşallah. Videolarınız hoşumuza gitti. Bakıyoruz ara ara. Teşekkür ederim. on gün kalacak biri için top listeniz olur mu? Teşekkürler demiş. Ben yorum için teşekkür ederim. Kendisi bunu bir ay önce yazdı ve ben kendisine cevap olarak orada yazdım zaten ama hani genel bir görüşüm olarak burada yer almasını da isterim. O yüzden buraya aldım. Böyle sorular da çok geliyor çünkü. Yani on gün kalacak biri olsam ben İsviçre'de bir kere Luzern'i gezerim. Luzern Gölü'nde bir feribot gezisi yaparım. Dört kanton gölü olarak geçiyor. Çok harika manzaralar edinip aşırı keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Sonra Luzern'in iki tarafında iki tane dağ var. Biri Rigi Kulm, Kraliçe Dağı olarak geçiyor. Yani İsviçre'nin merkezinde kalıyor ve çok tatlı. Oraya finikülerle çıkıp sonra trekking yaparak aşağı doğru ine, inmenizi tavsiye ederim. Ben olsam yapardım. Yaptım, inanılmaz iyi. Diğer tarafında bir dağ daha kalıyor. O da Pilatus'tu galiba. O Dağı'ndan daha yüksek. Oraya hiç gitmedim. Bir şey diyemiyorum ama kuşkusuz harika manzaralar sunuyordur. Ama ben ilk bahsettiğim tarafı kesinlikle yapardım. Sonracığıma kanalda videosu olan Lauterbrunnen kısmına kesinlikle giderdim. Zaten çok yakın, Grindelwald'la da çok yakınlar. O yüzden ikisini aynı gün aradan çıkardım. Bir gün oraya ayırırdım açıkçası o ikisini yapmak adına. Sonrasında Bern'i mutlaka gezerdim. Bern'e bir gün ayırırdım. Eğer çok müze meraklısıysanız, ki ben müze meraklısıyım, gittiğim yerlerde müze geziyorum bayağı. İki gün ayrılabilir Bern'e. Ama bence bir gün kafi gibi. Zürih'i gezerdim mutlaka. Yine müze meraklısıysanız eğer Zürih'e iki gün ayırmanız bence iyi olur. Sadece Old Town'u gezmek yerine biraz daha açılabilirsiniz. Kanalda hem Bern'in hem Luzern'in hem Zürih'in gezi videoları var. Gittim, gezdim. Önerdiğim kısımlara oradan bakabilirsiniz. Sonrasında Bern'in kısmen yakınında olan bir yer var. Kandersteg olarak geçiyor. Orada Öschinensee var. Bir dağlarla çevrili muhteşem bir göl. Henüz gitmek nasip olmadı. Bir, bir türlü mevsimini tutturamadım. Yani ne zaman gitmeye çalışsam böyle ya kar oluyor falan. O manzarayı çok güzel bir dönemde tutturmaya çalışın eğer gitme meraklısıysanız. Yani oraya gondola denilen bir sistem var. Gondolayla çıkmanız gerekiyor. Gondola da Haziran'da falan açılıyor. Yani daha öncesinde varsa gitme planınız, o gondolayı yakalayamayabilirsiniz. Çok kar olur, buz olur. O manzarayı bulamayabilirsiniz falan. Orası biraz çetrefilli bir yer ama mutlaka görülmesi gereken bir yer olarak duruyor. Sonrasında Lozan tarafına mutlaka bir gün ayırırdım. Lozan'dan Montreux'e, o Cenevre Gölü'nün Montreux tarafını gezerdim. Cenevre'den uzak dururdum. Yani herkese de tavsiye ediyorum Cenevre'den uzak durmasını. Çünkü hiçbir şey yok. Lozan'dan Aigle'a harika bir kıyı var. Kıyı şeridi var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Orayı gezebilirsiniz. Thun güzel şehir. Thun'un üstünde hemen Harder Kulm diye bir yer var. Çok güzel. Hemen altında Interlaken ve Brienz Gölü var. Buralara gitmenizi tavsiye edebilirim. Yani böyle dağıtırsanız İsviçre'nin çeşitli yerlerini on günde bence kotarabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben buraları gezerdim. Buraları da öneriyorum. Diyelim ve bir sonraki yoruma geçelim. Steven John demiş ki elinizdeki eşitlik sembolü mükemmel demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum kendisini. iki bin yedide yaptırdım. O dönemden beridir elimde. Biraz soldu, üzerinden geçilmesi gerekiyor ama kendisini ben de çok seviyorum. Aynı videonun altına biri elimdeki eşitlik sembolünü överken diğeri de demiş ki kendisi Nedim Erdoğan altmış doksan bir bir I Q sıkıntılısı. Diyor ki yurt dışına giden herkes de termosunu alıp YouTube'cu oldu. Ben de Ay'a gidip termosumu alacağım. Merhaba arkadaşlar, Ay'a nasıl gelinir, iş imkanları falan deyip iTube'cu olacağım demiş. Bu nedir, yeter artık, seksenlerde değiliz, üç beş kişi yurt dışına çıkmıyor demiş. Yani cevap dahi vermeyeceğim çünkü iTube'cu falan diyor. Yani ama meczup falan herhalde diyoruz ve bir sonraki yoruma geçiyoruz. Gürsel Boztaş otuz sekiz altmış yedi demiş ki, bunu şeye söylüyor. Ee, yeni iPhone çıkar çıkmaz ona geçtiğimi, nasıl geçtiğimi anlatmıştım. Geçtiğimi söylemiştim. Bununla ilgili bir short paylaşmıştım. Onun altına gelmiş. Demiş ki o kadar saçma ki ünlem Yani tarif edemiyorum. Bu nasıl çılgınlık, bu nasıl kölelik, bağımlılık, körlük, nasıl tarif edebileceğimi bilemiyorum. Alenen kazık demiş. Yani Türkiye siyasetine yirmi yıldır kurduğum cümleler. Yani iyi kötü bir şeyler üretmeye çalışan ve bunu görsel bir dil üzerinden yapmaya çalışan biri olarak farklı düşünüyorum. Mesela düşünsenize Steven Soderbergh iPhone'uyla sinema filmi çekiyor mesela. Demiyorum ki ben aynı kalitede hani o Steven Soderbergh film üretiyor, ulan sen ne üretiyorsun değil konu. Yani o anlamda kıyaslamıyorum. Ama sonuçta ortada temel bazlı düşünecek olursanız bir üretim var. İyi ya da kötü bir üretim var. Ve neden bunu daha gelişmiş bir teknolojik aletle yapmak varken daha eskisiyle yapasınız? Yani. Şu oluyor mu mesela, Steven Soderbergh yeni filmi için yapım şirketine gidiyor, diyor ki ben iPhone on dokuz istiyorum. Bu filmi onunla çekeceğim deyince şöyle oluyor mu? Steven bir önceki bir şeyi filmi on altı ile çektin, iPhone on altı ile gayet iyiydi. E kullan, devam et. Bu oluyor mu? <laughs> Olmuyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü? Daha iyi bir üretimi daha iyi bir alet verecekse onunla yapılır. Budur. Kendimi kıyaslamak için söylemiyorum. Bak tekrar ediyorum. Yani aramızda mutlaka keresteler olacaktır. O keresteye sesleniyorum. Sevgili kereste. Yani nitelik olarak söylemedim az öncekileri. Sinema filmi çeken biriyle kendimi kıyasladığım için demiyorum ha. Yani nitelik olarak söylemiyorum bunu. Sadece iyi ya da kötü bir üretim yapan biri için söylüyorum. Ha, yani sonra geleceksiniz, gelmeyin yani. Öte yandan Gürsel Bey ya da Gürsel Hanım, bildiğim kadarıyla unisex bir isim Türkiye için. Ee, ya bu sinirle yaşanmaz, vallahi tükenirsiniz ha. Tansiyonunuz fırlar falan. O yüzden telefonu sehpaya bırakıp bir bardak su için. E, olur ya böyle şeyler diyorum ve bir sonraki yoruma geçiyorum. YouTube'daki videolarıma sık sık yorum yazan sevdiğim bir takipçimden geliyor bu yorum. Hayalet Öğrenci on sekiz altmış sekiz diyor ki Selin'le olan videomuzda Finlandiya övmüştük. Onun altına gelmiş. Abi Finlandiya İsviçre içeriği gelir mi demiş, karşılaştırma. Evet, Selin'le Finlandiya'nın çok iyi olduğundan bahsettik. Ben gidip görmeyi istiyorum. Hatta geçtiğimiz hafta on gün boyunca kuzeydeydim. Kopenhag, Stockholm, Bergen, Alesund, Oslo falan, fiyortlar falan, Norveç fiyortları, oraları gezdim. Instagram'dan takip edenler biliyordur zaten. Orada bol bol paylaştım. Bunların videoları da ayrıca kanala gelecek tabii. Bu adreslerin hiçbiri Finlandiya'ya taşmadı. Yani oraya gitmek istiyorum ama bu sefer gitmedim. Yani olur da bir gün gitmek nasip olursa sağlığım el verdikçe gezmeye çalışıyorum. O Finlandiya'da gideceğim mutlaka. Hatta Finlandiya'da da iki tane arkadaşım var. Onlarla da görüşmüş olurum. Güzel olur diyorum. Dediğim gibi bu tatile ait görüntüler de kanala gelecek ama biraz zaman alacak maalesef. Çünkü yeni sistemimde bazı sıkıntılar çıktı. MediaMarkt sağ olsun farklı bir ekran kartı takıp kasamı bana göndermiş. O yüzden kasanın geri gitmesi, bana tekrardan geri dönmesi falan filan gerekecek. O yüzden o videolar biraz bekliyor. Çünkü her zaman yaptığım gezi videolarından biraz daha farklı bir şekilde olacak o. Kendime bir köşe tasarlıyorum. Ee, uzun zamandır bahsediyorum bundan. O bitmek üzere. Kasada gelsin. Bu videolar kanalda yayınlanacak. Diyelim ve başka bir yoruma geçelim.
Bu da videonun son şeyi olsun, yorumu olsun. Hiç sevmediğim Cenevre gezimin altına gelen bir yorum. Mehmet Ali Dolay elli dokuz altmış dokuz demiş ki, bir dahaki sefere en azından Fransızcasını ya bulunduğunuz ülkenin dilinde söylediğiniz kelimelerin telaffuzunu bir bilene doğru... Ya of, çok kötü bir cümle gerçekten ya. Diyor ki Fransızca konuşuyorsan bir bilene danış konuş diyor. Belki hiç bilmeyen görmemiş kişileri inandırabilirsiniz ama benim gibi kırk beş yıldır burada yaşayan, bakın gördünüz mü yine geldi. Benim gibi kırk beş yıldır buralarda yaşayan kişiler ancak vaktinizi boşa harcamışsınız derler size diyor. Ayrıca Cenevre bir ülke değil, İsviçre ülkesinin bir kantonu ve şehridir diyor. Vay be. Bugün de bir şeyler öğrendik ya. Yani altı senedir Avrupa'da yaşayan, <clears throat> Avrupa'yı sürekli gezmeye çalışan biri olarak, İsviçre'de de iki senesini devirmiş biri olarak Cenevre'nin ülke değil şehir olduğunu bana öğretti. Çok sağ olun diyorum. Diyor ki işte Fransızca bilmiyorsan Fransızca konuşma diyor. Doğru telaffuz et diyor. Hiçbir şey zorunda değilim. Ee, senin üstüne de vazife değil. Bunun hesabını sana değil kimseye de vermeyeceğim. İstediğim gibi de konuşurum. Bırakın artık şu insanları bir yerlere sokmayı. E, telaffuzuma falan dikkat etmeden dandun konuşuyorum. Konuşmaya da devam ederim. Belki hiç bilmeyen birilerine inandırabilirsiniz ama bana inandıramazsın diyor. Sana inandırmak gibi bir niyetim yok. Senin gibilere de inandırmaya niyetim yok. Kimseye inandırmaya niyetim yok. İstediğimi yapıyorum. Bu şekilde yapmaya da devam edeceğim. Bu da bu bölümün son yorumu olarak tarihe not düşülsün. Yine sizden gelenler bölümü yapacağım. Biraz vakit geçsin üzerinden. Biraz eski videolarla yeni videolara gelen yorumları toparlarım. Tekrardan sizden gelenler yaparım. Belki sadece sizden gelen sorulara yönelik bir sizden gelenler de yapabilirim. Yani bunlar olacak, yapılacak diyelim ve eğer videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Like önemli videolar için, kanal için de önemli. Süper teşekkürlerinizden bir kahve ısmarlarsanız hay hay keyifle içerim. Yakında katıl aboneliği falan da açılacak zaten kanalda. Yani bu yeni büyüyen bir kanal diyebiliriz. Bu kanal büyümeye de devam edecek. Ee, bu kanalı çok seviyorum. Bir şeyler üretmeyi seviyorum. Ee, güzel bir hobim benim. Çok daha büyüyerek devam edecek. O yüzden katıl abonelerine özel belki içerikler de gelecek. Canlı yayınlar açılacak falan filan. Büyüyeceğiz yani. O yüzden kanala temelden girmenin önemini yıllarca internette vakit geçirmiş insanlar biliyorlar. Bu kanala siz de temelden girerseniz güzel şeyler olacağını bilirsiniz diyelim. Ve burada noktayı koyalım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi bakıyor.